Herkese merhaba. Bugün Yapı Kredi Yayınlarından çıkan Tuvana Gülcan'ın Ne Anlatsak Eğitimciler İçin Masal Rehberi kitabından ve bu kitapta yer alan Ayaz Kadın Masalı bağlamında bir sorunun çözümüne giden yoldan bahsedeceğiz. Alt başlığı eğitimciler için masal rehberi olsa da hem masallarla ilgilenenlerin hem de çocuğuma hangi masalı anlatsam diye düşünen anne babaların mutlaka okuması gereken bir kitap. Yazar bu kitabında Grimm masallarından bazılarını anlamlarıyla beraber ele alıyor, masalların tarihinden ve öneminden bahsediyor. Ayrıca çokça bilinen, anlamına dair değerlendirme ve tartışmalarıyla öne çıkan Kırmızı Başlıklı Kız masalını da anlamıyla beraber ele alıyor. Bu masalı kendisinin yazdığı bir sonla okunmasını çok daha keyifli bir hale getiriyor. Şimdi bu kitapta yer alan Ayaz Kadın masalı bağlamında bir sorunun çözümüne giden yolda adım atmanın öneminden bahsedeceğiz. Bir kadının biri çok çalışkan, biri de tembel iki kızı varmış. Çalışkan olan kız annesine her işinde yardım edermiş. Ama kardeşinin hiçbir işe yardım etmemesine çok üzülürmüş. Çalışkan kız üzüntüsünü dindirmek için her gün ormana gider, ırmağın kenarında ip eğirirmiş. Bir gün iyi ırmağa düşmüş, kız da iyin peşinden ırmağa atlamış. Sonra çiçeklerle dolu bir yerde uyanmış, burada gördüğü bir kapıyı çalmış ve dişleri sipsivri, elleri pençe gibi Ayaz Kadın'la karşılaşmış. Önceleri Ayaz Kadın'dan korksa da sonra ona alışmış ve birlikte yaşamışlar. Her ne kadar birlikte yaşamaya alışsalar da kız bir süre sonra annesini özlemiş ve eve dönmek istemiş. Ama Ayaz Kadın'ı kırmamak için derdini bir türlü söyleyememiş. Ayaz Kadın kızının bir derdini olduğunu anlamış ama bunu kendisinin ifade etmesini beklemiş. En sonunda annesinin özlemine dayanamayan çalışkan kız derdini anlatmış ve Ayaz Kadın onu ödüllendirerek evine uğurlamış. Bir sorunun çözümü için kendiniz mi adım atarsınız yoksa bir başkasının desteğini mi beklersiniz? Size destek olacak birileri olsa bile başarmak için yalnızca kendinize dayanmalısınız. Psikoloğa gitmek elbette bir başkasından destek almaktır ama buna karar vermek sizin attığınız adımdır. Yalnızca adım atmaya karar verene hayat yardım eder. Sorunları çözme konusunda istekli oluşunuz sorunu çözecektir. İstekli oluşunuzun göstergesi de elbette adım atmaktır. Adım atmak sizin sorunu çözme konusunda ne kadar istekli olduğunuzu gösterir. Bu masalda Ayaz Kadın kızının bir derdinin olduğunu anlıyor ama bu derdini kendisinin söylemesini bekliyor. En sonunda sorunun çözümü için adım atan, derdini anlatan kız hem ödüllendiriliyor hem de sorunu çözülüyor. Öylece beklemek sorunuzu çözmeyeceği gibi bir engel olarak sizinle beraber yaşayıp gidecektir. Sorunu çözme konusunda yanlış adım atsanız bile bu bir sonraki adımı yanlış atmama adına çok kıymetlidir. Sanatçılar, bilim insanları sayısız çabaların sonunda mükemmele ulaşırlar. Bundan sonra yaptıkları her iş kıymetli hale gelir. Sorunuzu çözme konusunda attığınız adımlar doğru da olsa yanlış da olsa bu size yepyeni deneyimler kazandıracaktır. Elbette fizik ve ruh sağlığınızı belirgin bir biçimde riske atmayacaksa. Aynı zamanda bu sizin kendinizi keşfetmenizi de sağlayacaktır. Kendinizi keşfetme yolunda ağlamayı, kırılmayı, dökülmeyi, başarısızlığı göze almalısınız. Bu başarısızlık zaten sizi daha da güçlendirecektir. Hatta hiç yanlış yapmadan, kırılıp dökülmeden başarılı olmuş birine göre çok daha cesur, çok daha bilgili olacaksınız.
Bu masalda çalışkan olan kız hem iyinin peşinden ırmağa atlıyor hem de Ayaz Kadın gibi korkutucu bir insanla yüzleşmekten, onunla yaşamaktan korkmuyor, en sonunda da ödüllendiriliyor. Siz de başarısız olma pahasına rağmen, korkularınıza rağmen adım atmalısınız. Zaten adım atmadan başarılı olup olmayacağınızı asla bilemezsiniz. Bu videoda bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim.